Davetinizden dolayı teşekkür ediyoruz. Merhaba Sayın Kaymakamım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Selçuk Üniversitesi Senato toplantısı Doğanhisar Meslek Yüksekokulunda gerçekleştirildi. Toplantıya Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Emrullah Eken ve Profesör Doktor İlhan Çiftçi, Genel Sekreter Profesör Doktor Kamil Beşoluk'la Senato üyeleri katıldı. Toplantıda 2021-2022 eğitim öğretim yılının yüz yüze yapılmasına ilişkin karar alındı. Rektör Aksoy, "Gençlerimizi sabırsızlıkla bekliyoruz." dedi.
Tabii ki biz salgınla ilgili mücadelede devletimizin diğer birimlerinin almış olduğu kararlar doğrultusunda hareket edeceğiz. Bunun salgının seyrine göre yeniden değerlendirme imkanımız olacak. Ancak eğitim de her şeyden öncelikli ve gençlerimizin okullarına dönmelerini istiyoruz üniversite olarak ve yönetim olarak. Ve hocalarımız da bu yönde karar almamıza destek verdiler. Ve gençlerimizi kampüste görmekten mutluluk duyacağız. Şimdiden heyecanlanıyoruz. Onları sabırsızlıkla bekliyoruz. Yurtlarla ilgili konularda da biz her türlü hijyenik çalışmaları yaptık. Bu kurallara uyarak yurtlarımızda faaliyetleri açmayı planlıyoruz.
Profesör Doktor Aksoy, öğrencilere aşı tavsiyesinde de bulundu.
Tabii ki biz aşılanmalarını tavsiye ediyoruz arkadaşlarımızın. Aşı ile ilgili hassasiyetlerine lütfen önem versinler. Devletimizin bu hassas konuda hep birlikte eğitim öğretimimize biz okulumuzu açıyoruz. Diğer arkadaşlarımızı da tehdit etmesinler ve aşı olarak gelsinler kampüsümüzü ve sorun yaşamayalım sonrası süreçte de. Diğer taraftan da eğer aşı ile ilgili bir zaruriyet durumu söz konusu olur ve bu yönde kararlar alınırsa biz de buna uymakla yükümlüyüz haliyle.